Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde üç toplananlı toplama işlemleri yapacağız. Dersin sonunda üç toplananlı toplama işlemlerini rahatlıkla yapabileceksiniz. Not almayı unutmayalım. Defteriniz önünüzdeyse not tutmaya başladıysanız haydi dersimize başlayalım. Birinci örnek dört basamaklı, üç basamaklı ve iki basamaklı sayıların toplamından oluşuyor. Toplamaya birler basamağından başlıyoruz. İsterse üç toplanan olsun, isterse dört, beş, altı toplanan fark etmez çocuklar. Toplama işlemine her zaman birler basamağından başlıyoruz. Başlayalım. sekiz, beş daha on üç, altı daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. Eldeleri hiçbir zaman unutmuyoruz. Onlar basamağını toplayalım. altı, bir daha yedi, dört daha on bir, bir de elde on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Yüzler basamağını toplayalım. Alttaki sayının yüzler basamağı yok. Orayı toplamaya katmıyoruz. Geçiyoruz. iki, iki daha dört, bir de elde vardı beş. Binler basamağına geçelim. İkinci sayının binler basamağı ve üçüncü sayının binler basamağı olmadığı için üçü direkt toplama yapmadan aşağı indirip yazdık. Cevap üç bin beş yüz yirmi dokuz. Diğer örneğe geçelim. yedi, dokuz daha on altı, beş daha yirmi bir. yirmi birin biri. Elde var bir mi? Hayır. Elde var iki diyoruz. Çünkü yirmi bir değil mi çocuklar? Bakın biri birler basamağına yazdık. ikiyi de elde olarak gönderdik. Toplayalım onlar basamağını. sekiz, altı daha on dört, sıfır daha on dört, iki daha on altı. on altının altısı elde var bir. Yüzler basamağını toplayalım. yedi, sıfır daha yedi, bir de elde vardı sekiz. dördü de aynen aşağıya indirdik. Cevap dört bin sekiz yüz altmış bir. Yandaki örnek ödeviniz olacak çocuklar. İki tanesini ben çözeceğim. Diğerini siz ödev olarak yapacaksınız. Yapamadığınız kısım olursa yorum kısmına yazın, beraber yapalım. Diğer örneklerle devam edelim. Örneklerimiz iki tane dört basamaklı, bir tane de üç basamaklı sayılardan oluşuyor. Başlayalım. Toplamaya birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağı hangi sayılardan oluşuyor? altı, sekiz, beş. Toplayalım. altı, sekiz daha on dört, beş daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. Onlar basamağını toplayalım. iki, sekiz daha on, altı daha on altı, bir de elde vardı on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. Yüzler basamağı beş, altı daha on bir, üç daha on dört, bir de elde vardı on beş. on beşin beşi elde var bir. Eldeleri unutmayalım. Binler basamağı iki, iki daha dört, bir de elde beş. Alttaki sayının binler basamağı olmadığı için orayı toplamaya katmıyoruz. Cevap beş bin beş yüz yetmiş dokuz. Diğer örneğe geçelim. Birler basamağı üç, bir, altıdan oluşuyor. altı, bir daha yedi, üç daha on, onun sıfırı elde var bir. dokuz, beş daha on dört, sıfır daha on dört, bir de elde vardı on beş. on beşin beşi elde var bir. altı, bir daha yedi, sekiz daha on beş, bir de elde vardı on altı. on altının altısı elde var bir. beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. Cevap dokuz bin altı yüz elli. Üçüncü örneği siz kendiniz yapıyorsunuz. Yapamadığınız kısım olursa yorum kısmına yazarsınız. Diğer örneklerle devam edelim.
Bu örnekler üç tane dört basamaklı sayılardan oluşuyor. Toplamaya birler basamağından başlıyoruz. beş, altı daha on bir, sıfır daha on bir. on birin biri elde var bir. Elde hiçbir zaman unutmuyoruz. Baş köşeye yazıyoruz çocuklar. Eldeyi unutursak cevabımız yüzde yüz yanlış olur. dört, üç daha yedi, yedi daha on dört, bir de elde vardı on beş, on beşin beşi elde var bir. Yüzler basamağını toplayalım. sıfır, dokuz daha dokuz, dört daha on üç, bir de elde vardı on dört, on dördün dördü elde var bir. Binler basamağını toplayalım. üç, iki daha beş, bir daha altı, bir de elde vardı yedi. Cevap yedi bin dört yüz elli bir. Diğer örneğe geçelim. Birler basamağından başlıyoruz toplamaya. bir, üç daha dört, sıfır daha dört. Onlar basamağına geçelim. Burada herhangi bir elde gelmediği için eldeyi yazamıyoruz, aktaramıyoruz. Toplayalım. sıfır, dokuz daha dokuz, dört daha on üç. on üçün üçü elde var bir, altı, sıfır daha altı, üç daha dokuz, bir de elde vardı on, onun sıfırı elde var bir. Binler basamağını toplayalım. dört, iki daha altı, iki daha sekiz, bir de elde vardı dokuz. Cevap dokuz bin otuz dört. Üçüncü örnek sizin ödeviniz, siz kendiniz yapıyorsunuz. Biz son iki örnekle devam edelim ve ardından dersi bitirelim. Evet çocuklar, iki örneği beraber çözeceğiz. Üçüncü örnek ödeviniz olacak. Siz kendiniz yapacaksınız. Haydi başlayalım. Birler basamağından başlıyoruz. bir, dokuz daha on, sekiz daha on yedi, on yedinin yedisi elde var bir, sekiz, bir daha dokuz, üç daha on iki, bir de elde vardı on üç, on üçün üçü elde var bir, sekiz, dokuz daha on yedi, dokuz daha yirmi altı, bir de elde vardı yirmi yedi, yirmi yedinin yedisi elde var iki değil mi bu sefer? yirmi yedi dediğimiz için elde var iki. Binler basamağını toplayalım. bir, bir daha iki, bir daha üç, iki de elde vardı beş. Cevap beş bin yedi yüz otuz yedi. Diğer örneğe geçelim. üç, sıfır daha üç, beş daha sekiz. sekizi yazdık birler basamağının altına. Onlar basamağına geçelim. iki, iki daha dört, bir daha beş. Yüzler basamağını topluyoruz. dokuz, dokuz daha on sekiz, sıfır daha on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. Binler basamağını toplayalım. iki, bir daha üç, bir daha dört, bir de elde vardı beş. Cevap beş bin sekiz yüz elli sekiz. Üçüncü örnek ödeviniz, kendiniz yapıyorsunuz. Evet çocuklar, bu dersimizde üç toplananlı, eldeli ve eldesiz olarak toplama işlemleri yaptık. Artık sizler de üç toplananlı toplama işlemlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Test çözümü ihmal etmeyelim, etkinlikler yapmayı ihmal etmeyelim. Soru çözüm videolarını izlerken de mutlaka not alalım. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.